Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin, hepinizin üzerine olsun aziz kardeşlerim. Bir kardeşimiz selamun aleyküm hocam, strateji oyunu oynuyorum da böyle ülkeler fethediyorum ve fethettiğin ülkenin üretimi neyde güçlüyse ona yatırım yapıyorsun. Ben de yanlışlıkla içki yazan butonu tıklamışım. Yükselttim. Şimdi bu oyunu oynamam caiz midir? Herhangi bir maddi kazanç elde etmedim. Sadece oyunu biraz hızlandırdı diyor. Şimdi oyunla ilgili bizim eski klasik fıkıh kitaplarımızda iki kriter koyuyor. Diyor ki oyunlar diyor bir zekayı geliştiren ve şansa dayalı olmayan oyunlar. Mesela dama zekayı geliştiriyor ve bir şansa dayalı değil. Sen zekanla oynanıyor. Satranç, bu da zekayı geliştiriyor ama şansa dayalı değildir. Bunlar caizdir diyor. Bir iki şartla yine bunlar. Nedir? İşte namaza engel olmayacak, senin helal kazancına engel olmayacak, seni işte fazla alıkoymayacak işinden gücünden. Sadece ihtiyaç durumlarında bazen onlarda zaman kaybedebilirsin diyor ya da orada insan kendi zekasını, kendi zihnini geliştirmek için zaman harcayabilir. İkincisi şansa dayalı oyunlar. İşte bugün domino diyorlar, bilmem tavla, hani zar atıyorsun ya şansa 3 de gelir, 5 de gelir. Buna benzer yani şansa dayalı oyunlar bunlar kumar cinsidir. Bunlar caiz değildir. Şimdi bir de bugün günümüzde icat edilen elektronik oyunlar var. Bu oyunların menşeine baktığımız zaman menşe neredeyse %99'u gayri İslamidir. Yani Müslümanlar yapmıyor. Bunu yapanlar bizi dini mübin İslam'dan soğutmak için, bizi gelişimimizi, ilerlememizi durdurmak için, benim faydama olması için değildir. Yani tam klasik dönemde yazılan şeyler ya da çizilen şeyler o damayla, satrançla o zaman oynanan zekayı geliştiren oyunlarla ilgili verilmiş bir fetvaydı. Ama bugün bu elektronik ortamda oynanan oyunların birçoğu içinde ya haç var ya kilise var ya şeytani şeyler var. Bizi geliştirecek yönde ya da adam öldürmeyi özendiriyor ya da işte yeryüzünü tahrip etmeyi özendiriyor ki hep ya adam öldürme var ya bir şeyleri kırma dökme var ya kazalar var ya işte yani faydalı olabilecek bir şey yok. Burada belki strateji bilmem ne dediğiniz şeyde de içkiyi işte istemezsen sen yapmasın o biri yapacak, içinde içki var falan gibi. Bunlara ben sıcak bakmıyorum. Bir Müslümanın bugün hele ki Gazze'de katledilen çocukları öldürüldüğü bir zamanda ben daha mühim olan işlerle meşgul olmam gerekirken böyle oyunlarla Vaktimi heder edersem, zayi edersem bunun hesabı da Allah katında çetin olur. Peki hocam ben buradan ne yapacağım? Gazze'ye mi gideyim? Elbette gidemeyiz. Ama bizi bu oyunlarla işte filmlerle güldüre güldüre, hatta bugün de güldür güldürler var ya, güldüre güldüre oynata oynata uyuttular. Uyuttular. Sadece televizyonlarla, medyalarla yetinmediler tabii. Yediğimiz gıdadan içtiğimiz suya kadar bizi uyuttular. Gafil bir millet haline getirdiler. Artık bizim uyanmamız gerekiyor. Bizim çalışmamız gerekiyor. Yani sen bugün öğrenciysen senin çaban, Gazze'ye en büyük faydan çalışmandır. Derslerini çok iyi çalış. İleriki sürecinde ne olursan ol çok iyi ol. En iyisi ol. En iyisi ol ki ülkene en faydalısını yap. Ülkene en faydalısını yap ki ülken ülkeler arasında en iyisi olsun, en güçlüsü olsun, söz sahibi olsun. Yani hani bir çivi bir atı, bir at bir komutanı taşır, bir komutan bir bölüyü, bir bölük falan şunu derler ya, bir örnek var. Yani bir çivinin yapabileceği çok şey var. Bir kişinin yapacağı çok şeydir. Herkes kendi görevini tam eksiksiz, hatta yapabileceğinden daha fazlasını yaparsa inanın bugün bu halde olmayız. Onun için bugün bizim oyun oynayacak zamanımız yok aziz kardeşim. Bu strateji geliştirme adı altında dedikleri şeyi bilmiyorum. Eğer öğretmenler bunu ısrarla tavsiye etmiyorlarsa, bu oyunu oynayın derslerinize şuraya buraya faydalı oluyor olur demiyorsa ve yerli değilse hele hiç oynama. Bakın yerli değilse hiç oynamayın. Hangi oyun olursa olsun, ne olursa olsun. Eğer öğretmenlerin, okulların ya da tavsiye ettiği gerçekten derslerine, zekana faydalı bir şeyse o zaman o da İslami kriterlere göre aykırı olmadığı sürece izleye dinleyebilirsin. Şansa dayalı değil, zekayı geliştiren bir şeyse tabii ki. Namazımızı, orucumuzu, ibadetimizi engellemeyecek. Yani nasıl orucu namazı engelleyecek? Adam mesela o kadar oyun oynuyor ki ikindiyi kaçırıyor. Akşam geliyor hala da namaz kılmamış. O kadar oyun oynuyor ki artık nereden bilim oruç tutamayacak hale geliyor. Çocukların iaşesini kazanamayacak. Adam o kadar yani bugün hani bu kapçı oyunu var ya biliyorsunuz. Evlilikleri sonlandırabiliyor. Kadın diyor ki artık benim eşim yatakta bile diyor bana sırtını dönerek böyle kapçı oynuyor. Ben gördüm gece birisi böyle bağırıyor. Ha va va bağırıp çağırıyor, sesler geliyor. Sordum. Dediler ki hacı bilmem kim, ismini söylemeyeyim. Hacı bilmem kim dediler. Adam hacı kardeşlerim, hem de genç. Hacı. Hacca gitmiş. Ama böyle bir oyuna müptela olmuş gece sabaha kadar. Bu adam nasıl çalışacak? Biliyorsunuz belki bunun gibi çok örnekler var sizin de çevrenizde. Bu kapçı denilen şeytani oyun çok insanların canını yaktı, yakıyor. Adam sabaha kadar bu bağırma şeyleri de herhalde karşılıklı. Şunu gördüm, bunu öldür, onu nasıl görmedin, sana vurdu, seni vurdu. Karşılıklı oynanıyor ya. Allah belanı versin. Ağız mı ağız da gidiyor, ağız bozuluyor. Bir tane hafız kardeşim vardı, canım kardeşim.
Bu oyun yüzünden ağır tedavi görmeye başladı. Gözler gitti zaten. Ağır gözlükler kullanmaya başladı. Bırakamıyor. Yani bırakamıyor. Bunu bıraktığını psikolojisi bozuyor. Dışarıda insanlara sataşıyor. Yani aklı zihni gitmişti. Nasıl bulaştıysa tabii o da ayrı soru işareti. Onun için böyle oyunlarla bizim kaybedecek zamanımız yok. Bu oyunlar bizim faydamıza değildir. Bizim zararımıza olan oyunlardır. Boşuna bu oyunları üretmiyorlar. Zaten kendileri oynamıyor bu oyunları üretenler. Bizim önümüze yem olarak atıyorlar. Tıpkı bir avı yakalamak için atılan yem gibidir. Biz o ava avcı ya da ava düşen o tuzağa düşen şey gibi olmayalım. Tuzağa düşen ne diyelim ona? Tuzağa yakalananlar gibi olmayalım. O benim zararımadır aziz kardeşim. Ben onun yerine Kur'an-ı Kerim'i biliyorsam Kur'an'ın mealini okurum. Çok güzel Kur'an mealini böyle Kur'an'ı iyice zihnimde oturturum. Bir ilmihal kitabı okurum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını okurum. Tefsir okurum, hadis okurum, araştırırım. Bugünümüzde yazılan, çizilen güzel kitaplar var. Onları okurum, araştırırım. Çok güzel YouTube'da dersler var. Onları dinlerim. Yani biz ondan çok daha fazlasını yapabiliriz. Sırf biz bunları yapmamak için zaten gavurlar bizim önümüze bunu atıyorlar. Biz bunları yapmayalım diye ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Televizyon dizileridir, filmlerdir, oyunlardır, sanatçılardır. Bizi böyle alıkoyacak, bizi böyle çalışmayacak, bizi tembelleştirecek ne varsa. Bakın gıdaları söyledim. Bunu inanarak söylüyorum. Hiç şüphem yok. Bugün Gazze milyonlarca Müslüman orada katledilirken bu kadar 2 milyar ya da 1,5-2'ye yakın bir insanın gaflet içinde uyuması normal bir şey değildir. Anormal bir şeydir. Bu da bizim yediğimiz İsrail'in ürettiği bu ambalajlı ürünlerin içinde gizlidir. Araştırsınlar, ben bunu iddia ediyorum yani. Buradan açık bir şekilde iddia ediyorum. Araştırsınlar, bizim yediklerimiz bizi İsrail'in istediği gibi tepkisiz bir millet, böyle tepkisini koyamayan bir yığın haline getirmeye çalışıyorlar. Ve bunu bize gıdalarımıza, yiyeceğimize, hatta giydiğim şu elbiselerdeki koymuş oldukları o renklerde, o şeylerde bile bizim içimize, şu vücudumuza zerk ederek onu bize yapıyorlar, yapabiliyorlar. Yani bunun onlar ilmini, bilmini çok iyi çözdüler. Biz uyurken, biz oyunla oynarken onlar bunun ilmini, bilmini çözüyorlardı. Ve gerçekten de bunu yaptılar, başardılar. Bir milleti neredeyse az kaldı yok edecekler. Hala biz oyunla meşgul oluyorsak vay halimize diyebilirim yani. Biz bugün oyunla kaybedecek zamanımız yok. Bizim daha önemli işlerimiz var. Rabbimiz bizi bunun için dünyaya göndermedi aziz kardeşlerim. Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.